Vatandaşa soruyoruz.
Ben emekliyim ya.
Ne soralım?
Vatandaşa sorduğun zaman 50 lira falan 50 çay parası vereceğiz. Ondan sonra sorunun cevabını alacağız. Başka cevap alamaz. Devir değişti. Türkiye'nin ekonomisi sor. Milletin yarı yok. Kırayla birbirini.
Ondan sonra ben 54 milyon şey alıyorum kira, ki kira gelirim var. Zor geçinirim. 17 milyon adam ekmeği zor bulacak emekli. Durumu çok kritik yani Allah yardımcısı olsun.
14 lira alan var. 14
He, maaş, o ancak bir ekmek parası, bir çay parası, bir su parası.
Dünyanın halini, sağlık, sıhhat, millet hep yaşlandı. Okuyan çocuklar iş bulamay. Değil mi? Değil mi oğlum? Okutuyoruz. İş yok, güç yok. Bu çocuklar ne olacak?
Ama herkes okursa tabii ki iş olmaz.
Bunlar zamanında işe girmediler. Okuyayım, okuyayım, okuyayım. Şimdi de nereye koyacak onu? Var mı? Ha bak şimdi millet hep yaşlandı. Gençler de bir yere girecek. Öyle ya doktor olacak, bir savcı olacak, bir şey olacak da oğlum. Bunlar olacak ki biz de gelelim bir yere. Yaşımız gidiyor, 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 bir değişik yok. Aynı bir söz var eski tas eski ama nereye kadar gidecek böyle?
Şükürler olsun, evet mutluyum. Misafirim burada.
3-5 seneden beri doğalgaz bekliyorum. İnsanlar köylerde, yüksek köylerde doğalgaz yakıp istifade etmelerine rağmen ben meydanın, parkın başında hala doğalgaz bekliyoruz. Mağduruz.
Neden gelmiyormuş? Peki belediye başvurdu mu?
Vurduk. Her gün talepteyiz. Geldi gelecek, geldi gelecek, oyalanıp duruyorlar.
Yani sorun ne acaba? Sorun ne gösteriyor?
Sorun ödenek yok, o yok, bu yok. Başka bir şey yok.
Barkı var. Kardeşleri kandırdı bunu. Aldılar elinden yeri. Şimdi günlükçüye yazıldı. Günlüğe gidecek. Pekli.
Hanımı yok, bir şeysi yok.
Ne ev var, ne bark var, ne emeklilik var, ne bir şey var.
Bunu bakın bir yere ya iş güveye verin ya evlatlık.
He.
Bu adam açıkta kalmış.
Oldu.
He, o zaman ne soralım sana?
Bana hiçbir şey sormayın. Benim okuyazarlığım da yok. Ben geçen birisine daha dedim sizin gibi gençlere de.
He, okur yazarlığı yok. Askere gitmemiş.
Yani.
Nüfusu var mı bari nüfusu?
Nüfusum yok ya, ben bekar adam ya.
Ha. TC var mı TC?
Ha, TC numarası var ama ezbere bilmem.
Çalış çalış, biz çalıştık 40 sene aldığımız emekli maaşı ne? Ha, ay ha geldik oturduk burada bakıyoruz onlara işte. O gezenlere bakıyoruz, biz de imreniyoruz. Biz de gezebilseydik. Hani 40 sene çalıştıktan sonra olabildik mi bir şey? Olamadık. Hayırlısı.
Vallahi vatandaş, ben burada yaşamıyorum, yurt dışında yaşıyorum. Vatandaştan bir bilgim yok.
Yani sen yurt dışında olarak Türk halkına bir soru sormak istesen ne sorardın?
Ne sorabilirim? <laughs> Paralı gelsinler buraya. <laughs> Parasız gelmesinler. <laughs> Teşekkür ederim.
Olabilir, her zaman bir olmaz ya. Bunu da çekiyorsun ha.
Kim yok diyorsun.
Ay ya.
Mutsuz insanlar. Bak nerelerde oturuyoruz.
Bunun sebebi ne?
Bizi sebebi başta ben. Başta ben, peşine sarayda oturanlar. Bugün hutbeye müftülük vermiş. Yazık çalanlara, yazık onlara. Bir emekli vekil 123 lira alırken 14 liraya emekliye çok büyük para verdim sarayın başı diyor. Kendi yesin o parayı.